Babam İbrahim Çelik, e, hanım görmüştü. Bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Bunlar da mendilleri, bereleri, bütün
Şu Aydın'ı Cabbar.
orada mücadele rahmetli Erbakan Hocam. Kaymak.
Başbağlar köyündeki yaşlı insanları, çoğunluğu olarak altmış elli yaş üzerindeki olan insanları, bunların beş tanesi de evlerinde diri diri yakılarak katledildi. Ve evler yüz doksan yedi hane, cami, okul, köy çeşmeleri, köy odaları da dahil olmak üzere tamamen önce talan yapıldı, sonra yangınla yakıldı, yıkıldı ve otuz senedir biz bu acıyı yaşıyoruz.
Yıllardır mahkemelerde meşru müdafaa hakkı olarak katillerimizi arıyoruz, adalet arıyoruz. Fakat maalesef bugüne kadar henüz bir sonuca ulaşmadık. En son olarak iki bin yirmi bir yılında Erzincan Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bir soruşturma açıldı. Bir senelik soruşturma sonucu yirmi bir kişilik kuvvetli şüpheli sanık hakkında tutuklama kararı. Bu sanıkların bir an evvel yakalanması için bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bunlar hayattaysa lütfen yakalansın, neredeyse.
Ben burada değildim. Ee, olaydan sonra buraya geldik. Gerçekten çok kötü bir manzarayla karşılaştık. Ee, her taraf yangın yeri. İşte şehitlerimiz hep vurulmuş. Her taraf kan içinde. İşte alev alev yanıyor köy. Yani böyle bir Allah bir daha kimsenin başına böyle bir kötü olay göstermesin. Yani gerçekten büyük bir katliamla karşılaştık.
İbrahim Çelik e, hanım görmüş.
Camide <clears throat> namaz kılanları akşam topluyorlar. Akşam saatinde geliyorlar. Namaz saati. Hepsini topluyorlar. Diyorlar ki propaganda yapacağız diyorlar. Hepsini bir araya topluyor. Ondan sonra bir haber geldi diyorlar. Ateş diyorlar ve hepsini öldürüyorlar şu anda. Bazı insanlar da yaralı yani e, olarak kurtulanlar da var yani.
Anlatılmaz o. Anlatamam yani. O anki şeye hiç anlatamam. Çünkü çok kötü bir şeydi.
Kimi kaybettiniz siz?
Babam, abim, teyzemin oğlu, annemin hem teyzesinin oğluydu hem süt kardeşiydi. Bütün köyümüz işte. Hepsi akraba. Beyimin amcalı çocukları. Daha da bilmiyorum işte hepsi bizim akraba. Hepsi de hemen hemen akraba. Uzaktan da olsa akraba.